Evet, biz testlerimizi yapmadan önce, yani testlerimizi yaparken kombimizin suyunu tam alıyoruz. 1,5'ta kaçaklarımızı kontrol ediyoruz. Var mı yok mu diye. E.c.a'nın Proteus tertemiz bir cihazı bu. Bunların her şeyini gözden geçiriyoruz. Ondan sonra hazır hale getirip bakımını yapıyoruz. Önce kaçak, su kaçakları vesaire bir şey varsa onları kontrol ediyoruz. Testlerimizde böyle arkalarını komple gözden geçiriyoruz. Cihazımızın genleşme tankı, plakalı eşanjör, gördüğünüz gibi pırıl pırıl. Bunları elden geçirip ondan sonra şimdi elektriksel anlamda bir sıkıntımız var mı? Onları gözden geçirip kışa hazır hale getireceğiz cihazı. YouTube'dan Site Kombi Servisi, Site Kombi Servisi bize abone olup beğenip paylaşım yapmayı unutmayın dostlar.